Sevgili seyirciler, yanımda Kerem Kazaz var. Gerçekten müthiş bir tempoyla yarıştılar ama tabii çok da stratejik yarıştı. Aslında yarışı kazanabilirdi ama yapması gerekeni yaptı. Biz yarış öncesi hep bahsetmiştik. Strateji önemli burada şampiyonluğa ulaşmak için. Kerem de aynısını yaptı. Gerçekten yarışı ikinci bitirdi. Tebrik ediyorum. Şampiyonluk da geldi. Duble yaptın üst üste. Kariyerine başladın, motorsporları kariyerine üst üste iki birincilik aldın. Gerçekten kutlarım. Bu büyük bir tarihe geçecek bir anı oldu. Seni tekrar kutluyorum. Duygularını alayım. Nasıl bir hafta geçirdin? Neler yaptınız bu hafta?
Çok zor bir yarış benim için. Özellikle istediğim performansı arabadan alamayınca biraz daha zorlaşıyor. Psikolojik olarak da biraz morali bozuluyor. Ama ne yapmamız gerektiğini biliyorduk zaten yarışın başından beri. Ali'nin önünde olması Buğra'nın bizim zaten işimize geliyordu.
Evet.
Buğra'ya geçmiş olsun. Takla atınca zaten şampiyonluk bitti.
Evet.
Etaba girmeden biliyorduk az çok bittiğini bu işin.
Evet.
Etabı geçtik. Power Stage'de kazanıp 5 puan aldık. İkinci bitirip şampiyon olduk yine İstanbul Rally'sinde.
Harika. Yani kendi evinde şampiyon oldun İstanbul'da.
Normalde matematiksel olarak şampiyonuz. Evet, evet.
Harika. Peki genel olarak nasıl buldun sen? Etaplar hoşuna gitti mi? Biraz da etaplardan bahsedelim, organizasyondan.
Kırıcı etaplar ama güzel, her zaman İstanbul'un etaplarını seviyorum.
Evet.
Biraz zorlandım ilk gün. Ayardan dolayı daha çok. Yani bazen ayar olmayınca en iyi araba da olsa kullanamıyorsun.
Evet.
Boğuşuyorduk arabayla. Lastik patlatınca bu sabah tabii o da biraz kötü oldu. Zaman kaybettik.
Lastik mi patlattın sen bu sabah?
Evet, ilk etapta. Normalde liderliğe çıkabileceğimi düşünüyorum yani. Kaç kilometre öyle gittiğimiz için zaten net bir zaman kaybettik.
Evet.
Yani olmasaydı Buğra'yla da ara kapanırdı. Ali'ye daha çok yaklaşırdık. Öbür etapta da spin atınca zaten biraz sinirlerim bozuldu.
Evet.
Ama sonra iki best time'la bitirmiş olduk.
Harika. Power Stage'i aldın, değil mi?
Evet.
Tebrik ederim. Harika. Üst üste puanlarla şampiyonluk geldi.
Amortisör kırık.
Amortisör kırık mı oldu?
Sol arka amortisör kırık Power Stage'de kazandık.
<laughs> Helal olsun. Gerçekten çok güzel bir sezon geçirdin. Seni kutluyorum. Alayım.
Tüm takıma ve Team Petrol Ofisi'ne destekleri için çok teşekkür ederim. Kopilotuma ve babama, aileme de çok teşekkür ederim. Zor bir sezondu. İyi geçiyor. <laughs>
Harikasın.